Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, bakın buraya dikmiştim ben bir tane çiçek. Ee, daha önce de yayınlamıştım arkadaşlar. Dikimini, yani buraya diktiğimi kılıcın dibine dikmiştim. Şöyle küçücük bir parçaydı arkadaşlar, tutar mı tutmaz mı diye koymuştum. O da tuttu, çok güzel oldu. Ben şimdi bunu başka bir saksıya dikeceğim. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir tane de şöyle e, çiçeğim. Ama bunlar arkadaşlar şöyle ne diyeyim, nasıl desem, beyaz beyaz pamuk pamukcuklandı, hastalandı, küf gibi bir şeyler oldu. Bakın e, yine şu, bakın şurada belli kökünde, bakın şu kısımda. Ben bunu çok güzelce yıkadım. Yapraklarını falan yıkadım. Söktüm. Yıkadım çok güzel. E, hiç bırakmamaya gayret gösterdim. Şimdi dikeceğim. Eğer yine ilerleyen zamanlarda olursa, bakın şu elimin tuttuğum yerde de var yine şöyle. Hafiften belli oluyor sanki. Ee, şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, şöyle bir hastalık oldu. Bakın. Bu yaprağı da koparacağım. Bu şekilde e, yıkadım. Eğer yine tekrardan olursa onu da birlikte temizlemesinde yine birlikte videosunu çekeceğim. Şimdilik suyla yıkadım. İlerleyen zamanlarda bakalım e, ne olacak, yani nasıl olacak. Eğer hala devam ederse farklı denemeler yapacağım arkadaşlar. Şimdi çiçeklerimizi dikelim. Ben biraz daha e, toprak ekleyeceğim arkadaşlar. Tof, e, toprağı. E, kaşığım da içindeymiş. Ben de aradım. Bulamadım. Şöyle bahçe toprağıyla karıştırıyorum arkadaşlar. Bahçe toprağı dediğimde zaten e, nasıl söyleyeyim, organik, ne bileyim, gübresi olan, hayvan gübresi olan, koyun, keçi gübresi olan bir toprak zaten. Hani çok da böyle bahçe toprağı ham bir toprak değil. O yüzden böyle bakın beraber karıştırıyorum. Sonrasında çiçeklerimizi dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle benim elimde olan saksılarım vardı. Şimdilik bunlara dikeceğim. İlerleyen zamanlarda e, büyüdüğünde tabii ki daha büyük saksıya alacağım. Saksılarını yenileyeceğim arkadaşlar. Şimdilik böyle bir saksıya dikmem yeterli olacak. Bakın toprağımı doldurdum. Şöyle.
Önce e, Parlak Mustafa olan çiçeğimi dikeceğim arkadaşlar. Ben bunun ismini bilmiyordum. E, yorumlar kısmından hani arkadaşlarıma sormuştum daha önce videomu e, e, küçücük dikerken. Arkadaşlar ismini söylediler. Parlak Mustafa olduğunu. Ben de şimdi daha bir biraz daha büyük bir saksıya dikiyorum. Büyüdüğünde tabii ki saksısını yine değiştireceğim arkadaşlar. Zaten senelik olarak bakım yapıldığında saksısını değiştirmeye, yani bence değiştirilmeli diye düşünüyorum. Umarım büyür, çok güzel bir çiçek olur. Evet, bakın çok güzel ama gerçekten parlak bir çiçek yani. İsminin hakkını veriyor diyelim. Şöyle buna da yine e, şöyle bu çiçeğimi dikeceğim. Bu renkli yapraklı çiçeğim arkadaşlar daha çok büyüktü. Ee, şimdi onu da göstereceğim. Ben onu e, dışarıya koydum. Diğer çiçeklerime de yayılmaya başladı hastalığı. Bakın e, yine hala kalmış buralarında. Bakalım eğer ilerleyen zamanlarda devam ederse sizlerle farklı yöntemler deneyeceğiz. Hem de hem deneme amaçlı. Bakalım bu şekilde bunu dikiyorum arkadaşlar. Aslında çok güzel bir çiçektir ama neden hasta oldu bilemiyorum.
Anne.
Efendim.
Baya misin?
Ama şimdi video çekiyorum. Ne parası? Evet arkadaşlar.
Ben alayım.
Çiçeğimizi diktik. Bakın şöyle. Can suylarını da verelim. Bir sonraki videomuzda e, görüşmek üzere diyeceğim ama önce e, hasta olan e, renkli yapraklı çiçeğimi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Eğer fikri olan da varsa benimle paylaşırsa sevinirim, nasıl gider diye. Bakın arkadaşlar şöyle e, şurada görünüyor. Şu şekilde bütün diğer çiçeklerimi de mahvetti bakın. Böyle çok kötü bir e, hal aldı ve yaprakları yapış yapış oldu. Bakar mısınız? Bakın şöyle. O yüzden ben de bunu dışarıya koydum ve su da vermem, vermedim. O yüzden yaprakları soldu.
Şöyle temiz yapraklarından kurtarabilirim aslında. Bakın bu temiz ama bulaşır mı onu da bilmiyorum yine. Hani yine kökten olur mu? Şöyle temiz yaprağından kırıp yine o diğer çiçeğimin yanına dikebilirim. Ama var arkadaşlar bakın. Yani neler ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum aslında. Eğer fikri olan varsa benimle paylaşırsa bakar mısınız? Bu şekilde hastalandı ve diğer çiçeklerime de sarmaya başladı. O yüzden ben onların yanından aldım. Dışarıya koydum. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, çiçeklerimi diktim ben yine. Eğer bu tür videolardan istiyorsanız kanalıma be, e, abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Güzel çiçeklerim var. Daha çok e, yani bunlar bir kısmı arkadaşlar. Daha e, çeşit çiçeklerim var. İlerleyen zamanlarda da eğer kanalım izlenirse tabii ki çok güzel çiçekler ve bilgiler paylaşacağım sizlerle. Çok yakında da ısırgan kürü gelecek arkadaşlar. Isırgan e, hatta bir sonraki videoda olabilir. Sizler zili açıp takipte kalırsanız memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın arkadaşlar.